Hoş geldiniz dostlar. Bugün sizlerle birlikte Our Empire Remake oynuyoruz. Niye bu kadar mutsuz giriş yaptın dersen, bir önceki videoyu izleyenler bilir. Sovyetler bize Polonya tarafından geldi ve şu anda ana topraklarımıza doğru geliyorlar. <clears throat> Ve bizim yapacak bir şeyimiz yok. Barışı teklif ediyoruz. Çık yok. Yani yapacağımız bir şey yok. Son şeye kadar savaşacağız. Son gücümüzle. <clears throat> Şunu yanlışlıkla siliyordum az daha. Ya Rusya. Hala şey yapıyorum. Biz onu nasıl fark edemedik? Tamam, Rusya'nın da suçu var da biz onu nasıl fark edemedik? Neyse arkadaşlar. Enerjik olmalıyız. Askerlerimiz bizim mutsuz olduğumuzu görürlerse mutsuzluğa kapılırlar. Kap Bakın mutluluktan konuşamıyorum bile. Çünkü neden? Savaşacağız. Neden? Zaferle döneceğiz. Zaferle. Evet. Buna ben inanıyorum. Askerlerim de inşallah inanıyordur. Haydi. Paramız da az kaldı bayağı. Dur bakayım. Dur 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 dur. Şunu sil. En güçlü askerlerim geliyor lan. Ee, tamam siz de güçlü olabilirsiniz ama benim askerlerim daha akıllı. Aslında ger yok ya. Bu oyunun en sıkıntılı yanlarından biri. Yani gelişmiş olmasına rağmen yanınızda birisini savaşa davet edemiyorsunuz. Yoksa ben şu anda İtalya'yı da davet etmiştim. Ama bu tek başımıza kazanmamız ya da kaybedeceğimiz bilemeyiz bir savaş olacak. Büyük ihtimalle ya bu video serinin son bölümü olacak ya da devam eden devam etmesini sağlayacak. Evet, ben şu orduları da basayım geleyim. Çin Seddi gibi asker seddi dizdik. Şimdi buradan bir yüzde kırk dört ile alalım bari. Ne yapalım? Güçlerimizi düşürelim en azından. Savunabildiğimiz kadar savunacağız arkadaşlar. Hatta ben şuraya şöyle bir havalimanı yapacağız. Yapacağız, bir şeyler yapacağız biz de. Biz de boş değiliz. Sen bize savaş ilan ediyorsan her şeyini hesaplaman gerekirdi. Sovyet pisliği.
Şöyle. Şöyle. Eyvah, paramız da eksiye girmiş. Dur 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 dur. Eee, para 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 para. Şunu bir tık arttıralım. Tamamdır. Bu ülkemizde para harcanma şeyini gösteriyor. Şu anda bayağı bir zorlandığımız için onu arttırdım. Normalde ben daha sonra arttırmayı düşünüyordum ama ne yapalım? Bu nasipmiş. Son seviyeye daha çıkarmadım onu. Şu anda dört askerimiz bakın. Eğer gidebilirse birini şuraya, birini şöyle Moldova'nın yakınlarına, <clears throat> birini şuraya. Yani onları içlerinden bıçaklayacağız. Onlar bizim arkamızdan gelip bıçakladıysa biz onları direkt ortadan keseceğiz. Ve hadi bakalım, kazamız mübarek, kazamız mübarek olsun. Gerçi o bizim lafımız değil de çaktırma. Evet. Hayır, hayır. Arkadan bir de yeni ordu bastılar. Ne yapacağız? Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam mı? Bunu bunlara göndermeyi deneyeceğim. Bakalım. Hadi. yüz elli dört. Yes. Yes. Yaptık, yaptık. Tamam, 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 tamam. Sıkıntı yok. Bunda yüzde yetmiş yedi. Ee, şuraya ilerleyelim. Neden kaybedeceğimizi bildiğim halde neden oraya ilerledim? Harbiden keşke ilerlemeseydim. Şimdi orduyu tek bir yöne doğru fokus. Berlin önüne gelmişler. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eyvah. Berlin düşecek. Ne yapmalıyız? Hemen şuraya asker basalım. Arkadaşlar bu böyle gitmez ya. Şuraya da yardıma koşabilirler mi acaba? Dur bakayım. Koşarlar, koşarlar. Hoppa. Boş verin içini. Şu anda bizim kendi sınırlarımızı halletmemiz gerek. Şu mu daha mühim? Şu mu bu? Tamam mı? Bu bir. Dur daha sen lan. Dur dur dur. Sen bekle. Sen seni alırmışız her halükarda, tamam mı? Sen bir dur. Sen bir dur. Seni bir yenileyelim şöyle güzelinden. Şuraya bir asker yığını.
Şurayı yok edeceğim lan ülkeni. Yok edeceğim. Tamamen yok edeceğim. İsterse dört bölüm sürsün, beş bölüm sürsün. Senin ülken kalmayacak, kalmayacak. Şunu alalım. Şunu alalım. Dur bakayım. İkisi de aynı güçteymiş. Dur. O zaman tüm güçlü, gücümüzle saldırmayalım. İki şundan. İki bundan. Dur. Tamam mı? Aldık bunu. Bu burada daha bekliyor. Dur bakayım sen. Sen bir gel. Sen bir gel. Tamam mı? Sana çok güzel şeyler yapacağız. Hatta dur, eğer şuradan uçakla gelen birliklerden bir tanesi inşallah yetişir. İnşallah yetişir. Hadi. Hadi hadi. Tamam. Çok uzağa gidemiyormuş demek ki birliklerimiz. Öyle ise biz burada da varız lan. Hemen buraya da yeniden bastırmam gerekecek. Biz Kırım'da da varız. Biz Tiflis'te de varız. Hatta dur bakayım, şurada yeni vassallar oluşturacağım. Buna. Bir dakika, o neydi? Öyle. Neyse. Yeni bir vassal oluştur diyor. Tamam mı? Burada hatta Rusya sınırlarında. Şurada, şurada. Biliyorum bu biraz kolay kaçmak oluyor ama olsun. Yani zamanında Türkiye'de de Allah'ım Berlin'de gidiyor ya. Neyse. Zamanında Kars Kafkas Cumhuriyeti de kuruldu. Hiçbir şey değil. Hatta dur bakayım. Normal Almanya bayrağı yapalım. Sonra Doğu tampon Almanya Doğu tampon Almanyası. Rengini seçelim şuradan. Bizim rengimiz de olsun. Ama yok. Tam. Tamam mı? Şöyle ideoloji tabii ki de faşist. Hmm, bu şimdilik dursun, ne de olsa hemen yok edeceğiz aslında. Onu da seçmemize gerek yoktu. Tamam mı? İşte bu be. Doğu tampon Almanyası. Nasıl güzel isim. Şimdi burada biz ordu basamıyoruz tabii ki de. O tüm güzelliklerde paşama gitmiş. Bir de adam Berlin'e başkent yapmak yerine başkent yaptığı yere bak. Yani yazıklar olsun.
Neyse. Aslında mantıklı bir yer seçiyoruz. Bastım. Artık şu an bana saldıramazsın. Ayrıca ben toprak aldığımda o toprakları da Doğu Tampon Almanya'sına vereceğim. Nasıl taktik? Güzel bir taktik bence. Ama paramız eksiye giriyor. Evet, aferin. Dur. Şu şuraya, tamam mı? Şu şuraya. Şu şuraya. Dur. Önce iyileştirelim. Yüzde kırk dokuz hadi. Hadi. Hadi lütfen. Bir sonraki el. Bir sonraki el net olacak. Şimdi burayı aldık ama geri Almanya'ya vereceğiz. Hemen yüzde kırk beş, yüzde elli üç, yüzde doksan, bir sürü bilmem ne. Güzel ilerlemeler kaydettik. Buradaki ordularımızı da silmeyip <coughs> içlere göndereceğiz. E, çok da içlere gönderemedik. Neyse. Bunu da şuraya. Neyse buradakileri boş ver ya. Silelim hatta, çok daha uzağa gidemiyormuş. Ne de olsa. Sil. Sil. Tamam mı? Ee, eyvah. Ata kazandık kazandık. Hem de üstünlük sağlayarak. Tamam. Çok güzel. Şimdi ben bu toprakları da sana veriyorum, tamam mı Almanya? Ama önce bana Berlin'imi ver. Berlin. Hmm, böyle buradan değil. Tampon Almanya'sı. Koyduğumuz isme bak ya. Aa dur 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 dur. Hala şeymiş, tehdit altındaymış orası. Şöyle şuraları şuraları şuraları. Bunu büyüteceğim bu devleti, tamam mı? Büyüteceğim büyüteceğim, sonra bir anda yok edeceğim, ağlasın. Hatta dur bakayım, denizden gelebilecek saldırılar için şu bölgeleri de ona şimdilik şimdilik hediye ediyorum. Dur lan, direkt sınır bütünlüğü sağlıyor. Evladım, eğer olur da ben gidersem ben gidersem sen kalacaksın, tamam mı? Haydi bakalım. Ve zaman geçsin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Ya hayır. Hayır, sen sen ne kadar pislik bir devletsin ya. Sen sen kurulmamalıydın, tamam mı? Ben kaybedeceksem Ruslara kaybetmeliydim, sana değil. Pislik. Pislik.
Hayırsız evlat. Allah'ım ya Rabbim ya. Adam gelmiş bana savaş açmış. Hayırsız. Hayırsız. Niye ordumu yenileyemiyorum? Neyse. Sinir oldum sana. Tamam mı çocuk? Hayır, ben buradaki orduları da yenilemedim. Şuradan hemen yenile. Tamam. Halloldu. Ben böyle hain, şerefsiz bir oğlan görmedim. Hayırsız. Al işte, al. Aldım. Ne oldu, ne oldu? Ne oldu? Artık vasalım da değilsin herhalde. Evet, değilsin. Ya hayır, Ber- Berlin gitti. <clears throat> Şu an saldıramıyorum da. Of, manyak çocuk. Al. Geliyor şimdi. Lan. İki başkent oldu. Oğlum sen mal mısın? Aa hayır, o benim başkentimmiş. Herhalde. Ya Ruslar da bir taraftan geliyor. Oo, ilerliyorlar. Hayır, ilerleyemezsiniz. İlerlemeyin lütfen. Tamam, bunu aldık. Ya burada aslı ordu var, hayvan gibi bekliyorlar. Ya köpek ya. Sana verdiğim emeklere yazıklar olsun. Seni yok etmeyin. Allah'ım, Rusları da yeneceğim seni de. Senin gibi hayırsız evlat görmedim ben. Hayır, her yerde bir de. Üf. Arkadaşlar sanırım bu seni seriyi pek de beklediğimiz gibi olmayacak. Pek de mutlu bitmeyecek bir seri olacak. Yani ne diyeyim ben? Geliyor. Gören savaşa geliyor. İnşallah başka kimse katılmaz savaşa. Hadi bakalım. Küçük çaplı ikinci Dünya Savaşı başlat. Evet, başladık. İnşallah. Bir dakika, bu pislik. beş beş düşman. beş düş bir iki üç. Tamam, İtalya savaş açmış. Başka kim açmış? Dur bakayım. Ya ya git Allah'ını seversen git ya. Hayır ya. Paramız da kalmadı. Çok kötü sıkıntılar çekiyor ülke şu anda. Koy koy ya.
Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Herhalde yok olacak ülke. Ya kendimi Napolyon gibi hissediyorum şu anda. Çok kötü sıkıştırıldık. İkinci Dünya Savaşı yeniden çıktı. Halbuki bu seride İkinci Dünya... Al onu da yanlış oyna. Al Allah. Halbuki bu seri İkinci Dünya Savaşı çıkmadan Almanya'ydı. Yok, orada yok olmuyor. Gitti ya. Son çabalarımız, hadi bakalım. Ama artık paramız da şap diyor. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Kafkasya'yla Kırım'ı boş ver. Barışımızı kabul et Rusya, tamam mı? Lütfen. Sen kabul et bari sen. Hadi kabul et evlat. Hain evlat senin. Tampon Almanyası pislik. Kabul etti. Gel lan ben şimdi seni bir köleleştireyim de gör. Dur dur dur. Dur. Kabul etmiyorum. Bir daha deneyelim. Uf, kaldı böyle. Berlin'de gitti. Uf, devam. Arkadaşlar o zaman ne yapacağız? Biz Almanya'yı kaybettik. O kesin yani. Para kalmadı. Sovyetler bir yandan, İngilizler bir yandan, dostumuz bir yandan. O sonra ee, işte şey bir yandan. Herkes saldırıyorsa o zaman yapacak tek bir şey vardır. O da yeni bir devlet kurmak maalesef. Yani o yüzden Almanya yine birkaç parçaya bölünecek. Evet. Başaramadık. Tarih tekerrür etti. Demek ki böyle oluyormuş arkadaşlar. Ne olursa olsun. Ama ben yakında bir Almanya daha serisi çekeceğim tabi. Arda arda olmaz da. Yakında bir Almanya serisi daha çekeceğim. O seriyi de çok güçlü olacağız. Emin olabilirsiniz. Şimdi burada yeni Almanya nasıl bir Almanya olmalı? Dur bakayım. Ger yazalım şu gibi. Germany. Şu. Tamam. Çünkü ayrıldığım ayrılık şeyi. Şu bir. Yapacak bir şeyimiz yok arkadaşlar. Ben de isterdim ülkemizi korumayı. Ama ne yapayım yani? İstanbul'da gitti ya. Şaka gibi. Tüm topraklarımızı bir haine güvenerek verdik. Neyse. Burada da Kimi kuralım? Hmm, şöyle bakıyorum. Yugoslavya'yı kuralım. Yani ona en yakın topraklar aslında şurası daha mantıklı olurmuş ama neyse oraya şey kuracağım neyse. Yugoslavya. Yugoslavya. Tamamdır. Yeni vasal. Burayı da Macaristan'a vereceğim. Böylece tarih böyle kalacak. Biz de kaybetmiş olarak. Macaristan. Tamam. Mac. Macaristan nasıl yazılıyordu lan? Uf, hadi ya hadi. Neredeyse. Heh, buldum. Tamam. Aa, biz renkleri unuttuk, tamam mı? Bu mavi. Kabul. Bunun adını bile bilmiyormuşuz. Bu asıl hayırlı evlat Almanya. O bize hainlik yapan Almanya. Evet. Kolay bizim gibi koyu. <coughs> Ama hayır, o zaman da şeye benzedi. Dur. Dur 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 dur. Tamam, bu olsun. Acılı. Sonra Macaristan. Tamam, orayı vermeyelim. Ee, color. Şuradan yeşil. Bu güzel. Kabul dedik. Şimdi Türklere savaş açtık ama her ne kadar düşman olsak da onlar geçmişte bizim dostumuzdu. O yüzden Kırım. Kırım'ı özgür bırakıyoruz ve buraya da K K olmaz. Şöyle bir bakalım. Kırım nerede? Kırım. Az önce görmüştüm sanki. Kırım yok. O zaman şunu koyalım. Sırada Afrika var. Onun dışında pek de bir bölgemiz kalmadı. Oraları kimseye vermeyeceğim. Oraları da ne yapalım artık, Sovyetlere düşüyor. Ve burası da Tunus Krallığı. Tunus Krallığı. Yok, Tunus diyelim direkt ya, krallık. Olmadı. Tunisa diye yazılıyor biliyorum.
Renk şöyle, şöyle. Tamam. <clears throat> Kırmızının rengini ayarlamadık. Ve evet, koca bir imparatorluk. Koca bir imparatorluğun sonu. Al lan, al. Dur lan, burada da burada da ülke kuracağım. Senin içinde ülke olacak. Rahatsız edici bir sınır. Bu ülkenin adı ne olsun? Ukrayna kuralım. Hatta dur, şeye daha yakın. Polonya. Polonya'ya daha yakın gibi görünüyor da neyse. Şuradan hemen verdik. Renk pembe olsun. Ve tamam. Onların hepsini de serbest bırak. Neyse, zaten biz şimdi yok olacağız. altı askerimiz var. O askerleri de yok edelim. Yani de olsa yapacak bir şeyimiz yok. Çok kötü bir son oldu ya. Ben iyi bir son bekliyordum bu arada. Yugoslavya'yı yapmamışız rengini. Yugos Yugoslavya lacivert al. Sana lacivert. Uzun bir video oldu ama ne de olsa şey ya. Son video olduğu için bence sıkıntı olmaz arkadaşlar. Şöyle askerleri de yok edelim artık. Ve nerede lan? Diğer üç asker. Askerler nerede? Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bay bay.